Hey, hazır mısınız? Sizi şimdiye kadar oynanmış en efsanevi, en zorlu hayatta kalma oyununun içine davet ediyorum. Evet, hayatın ta kendisinden bahsediyorum. Hadi bakalım bu oyunun sırları neymiş, hep birlikte çözelim. İşte o kritik soru bu. Yani gezegendeki milyarlarca oyuncu arasından sıyrılıp neslini devam ettirmenin o sihirli formülü ne olabilir ki? Söyleyeyim, cevap sandığınızdan çok daha havalı.
Şimdi, oyunun en temel, en katı ve en acımasız kuralıyla başlıyoruz. Bu kuralı esnetmenin, delmenin imkanı yok. Ya ortama ayak uydurursun ya da üzgünüm ama oyun dışı kalırsın. Bu kadar net.
Peki bu uyum sağlamak dediğimiz şey tam olarak ne? İşte tam burada adaptasyon devreye giriyor. Adaptasyonu bir canlının sahip olduğu özel bir süper güç ya da bir yetenek paketi gibi düşünebilirsiniz. Onu hayatta tutan, karnını doyurmasını sağlayan, düşmanlarından koruyan her şey bu paketin içinde.
Aynen öyle. Tıpkı bir oyunda karakterinize yeni bir kalkan, daha güçlü bir silah bulmanız gibi. Canlılar da adaptasyonlar sayesinde çevrelerine karşı daha dayanıklı, daha donanımlı hale geliyor. Yani bildiğiniz level atlıyorlar.
İşin en bomba kısmı da bu. Bu müthiş özellikler kalıtsal. Yani bir canlı geliştirdiği bu harika yetenekleri bir sonraki nesle, yani yavrularına aktarıyor. Böylece aile boyu güçlü bir takım oluyorlar.
Peki ya uyum sağlayamazsan? Eğer bulunduğun ortama uygun adaptasyonlar geliştiremezsen, o zaman maalesef ekranda Game Over yazısını görüyorsun. İşte doğanın bu eleme sistemine, yani güçlü ve uyumlu olanın kazanıp diğerlerinin elendiği bu sürece doğal seçilim diyoruz.
Tamam, şimdi biraz da strateji konuşalım. Farklı oyuncular aynı oyun seviyesinde, yani aynı çevrede karşılaştıklarında ne oluyor? Genellikle birbirine çok benzeyen hileler ya da taktikler geliştiriyorlar.
Bakın şimdi, bu çok ilginç. Çöl tilkisiyle devenin ne alakası var diyebilirsiniz. Ama ikisi de aynı bölüm sonu canavarıyla savaşıyor. Kavurucu çöl sıcağı. İşte bu yüzden ikisi de birbirinden tamamen farklı türler olmalarına rağmen vücutlarındaki ısıyı daha kolay dışarı atmak için geniş vücut düzeyleri gibi benzer adaptasyonlar geliştirmiş. Ne kadar akıllıca, değil mi?
Peki ya aynı türden bir oyuncu birbirinden tamamen farklı oyun seviyelerine, yani bambaşka ortamlara girerse ne olur? Hadi bir de bu senaryoya bakalım. İşte bu da madalyonun öbür yüzü. Kutup ayısı ve bozalay aslında yakın akraba, yani kuzen sayılırlar. Ama biri buz gibi kutuplarda, diğeri yemyeşil ormanlarda takılıyor. Bu yüzden kutup ayısının karda görünmemek için bembeyaz bir kürkü ve soğuktan donmamak için kalın bir yağ tabakası var. Bozalayın ise ormanda ağaçların arasında saklanmak için kahverengi bir postu. Gördüğünüz gibi her ikisi de kendi seviyesinin mutlak hakimi.
Şimdi sıkı durun. Sizi hayvanlar aleminin en havalı, en efsanevi adaptasyonlarından bazılarıyla tanıştıracağım. Adaptasyon Şampiyonlar Ligi resmen başlıyor.
Ve karşınızda kamuflajın ustası, bukalemun. Bulunduğu ortama göre renk değiştirerek sanki üzerine görünmezlik pelerini atıyor. Hem avcılardan saklanmak hem de avına çaktırmadan yaklaşmak için bundan daha iyi bir yetenek olabilir mi?
Bu oyunda sadece hayvanlar yok, bitkiler de var. Kaktüsün o keskin dikenleri hem yanıma yaklaşma diye bir mesaj veriyor, hem de en değerli hazinesi olan suyu buharlaşmaktan koruyor. Resmen çölün zırhlı savaşçısı. Bir köpek balığının sırtının koyu, karnının ise açık renk olması sizce tesadüf mü? Asla. Bu tam bir kamuflaj harikası. Yukarıdan bakanlar onu okyanusun karanlığında, aşağıdan bakanlar ise su yüzeyinin aydınlığında göremiyor. Yani tam bir sualtı gizlilik modu.
Tehlike mi var? Deve kuşu için hiç sorun değil. O upuzun ve kaslı bacakları sayesinde avcılardan inanılmaz bir hızla kaçabiliyor. Sanki doğuştan süper hız botlarıyla doğmuş gibi. Ve tekrar sahnede deve. O uzun kirpikleri sadece süs değil, hayır. Çölde bir kum fırtınası çıktığında gözlerini koruyan, sanki içine yerleştirilmiş doğal bir gözlük gibi iş görüyor. İşte bu gerçek bir tasarım harikası.
Bütün bu mücadele, bu akıl almaz stratejiler. Peki, günün sonunda bu bitmeyen hayatta kalma oyununun galibi kim oluyor?
İşte işin en güzel tarafı da bu. Bu oyunda tek bir kazanan yok. Ortamına uyum sağlamayı başaran, neslini bir sonraki tura taşıyan her canlı, kendi kulvarında bir şampiyondur. Zaferin kendisi hayatta kalmaktır.
Peki bütün bu adaptasyon sürecinin sonunda ne ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Etrafımızda gördüğümüz o akıl almaz yaşam çeşitliliği. Yani varyasyon. Sanki her tür kendine özgü bir yetenek ağacı geliştirmiş gibi. İşte bu da dünyayı bu kadar ilginç bir yer yapıyor. Yani özetle adaptasyon dediğimiz şey, gezegenimizi birbirinden farklı özelliklere sahip milyonlarca türle dolduran o yaratıcı motorun ta kendisi. Bu çeşitlilik, hayatın ne kadar dayanıklı ve ne kadar yaratıcı olduğunun en büyük kanıtı.
Ve bitirirken aklınızda şöyle bir soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Biliyorsunuz oyunun kuralları sürekli değişiyor ve en büyük kural değişikliği de şu an yaşadığımız iklim değişikliği. Sizce geleceğin şampiyonları bu yeni kurallara göre oyunda kalmak için ne gibi yeni süper güçler geliştirmek zorunda kalacak? Bence üzerine düşünmeye değer.